Cümleten selamun aleyküm dostlar. Evet, bayramın 3. günü yine evlatlarımızın olduğu yere geldik. Evet, evlatlar şu anda yerleri de çok güzel. 41 kere maşallah. Oğlum. Oğlum. Baba. Baş damızlığımız, çilimiz. Yanında güzel kızımız. Paşayı diğer kızımızın yanından buradaki iki kızımızın yanına koyduk. 2-3 günde bununla beraber kalsın. Diğer evlatlar da burada. 3 tane sultanımızla beraber. Gir kızım içeri. Gir. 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 Evlatların keyifleri yerinde. Bir kere maşallah. Her zamanki dediğim gibi durmak yok. Yola devam. İşimizin başındayız. Hayvanlarımızın yanındayız. Bugünlük de bu kadar. Dostça kalın, sağlıcakla kalın, esenle kalın.